Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yazgı dizisinin muhteşem bölümünün muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, Erkan Meriç'in setten özel paylaşımlarını ve partneri Yağmur Öztürk'le beraber paylaştığı en güzel kareleri, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sevdiğimiz oyuncularımızın arda arda paylaştıkları en muhteşem set görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Birbirinden özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.